Doğru bilinen yanlışlar. Meme ameliyatı sadece kadınlara yapılır.
Yanlış. Erkeklerde de jinekomasti ameliyatları yapılır.
Meme protezi ameliyatında herkese aynı protez takılır.
Aksine herkes için ayrı bir tasarım yapılır. Yani her kadın için ölçümler yapılır, beklentileri anlaşılır. Ona göre farklı protezler seçilebilir.
Meme protezi on yıl sonra değiştirilmelidir.
Öyle bir şey yok. yüzde doksan doksan beş hastalar zaten ömür boyu kullanırlar protezlerini. Bu yanılgı şundan doğuyor olabilir. Sadece birçok markada on sene garanti verir üretici firmalar. Ama öyle on sene sonra değiştirilecek diye bir şey asla yok.
Meme büyütme ameliyatı sonrası emzirme sorunu yaşanır.
Yaşanmaz. Protez kas altı da olsa, meme altı da olsa planı fark etmeksizin emzirmeyle ilgili herhangi bir problem yaratmaz.
Meme protezi kanseri tetikler.
Hiç alakası yok. Zaten biz mesela kanser ameliyatı olmuş hastalarda bile protezleri kullanıyoruz. Yani diyeceksiniz ki zaten meme alınmış. Ama diğer memeye de kullanıyoruz mesela. Her iki memeye de protez koyabiliyoruz. Bırakın tetiklemeyi, kanser sonrası bile bunları kullanabiliyoruz.